Osmanlı İmparatorluğu'ndan sonra Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu ile birlikte Osmanlı Hanedanı'nın sürgün edilmesi önemli bir olaydır. 1922 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi saltanatı kaldırmış ve 1924'te hanedan mensuplarının sürgün edilmesine karar vermiştir. Sürgün Osmanlı'nın son padişahı 5. Mehmet Vahdettin'in 17 Kasım 1922'de tahttan indirilmesiyle başlamıştır. 1924'te ise Osmanlı hanedan üyeleri Türkiye'den çıkarılmış ve Avrupa'nın çeşitli ülkelerine sürgüne gönderilmiştir. Bu süre zarfında birçok hanedan üyesi Fransa, Mısır ve diğer ülkelerde yaşamışlardır. Hanedan sürgünü Türkiye'deki siyasi ve toplumsal dönüşüm sürecinin bir parçası olarak kabul edilir. Bu olay Cumhuriyet'in ilanı ile birlikte monarşinin ve Osmanlı'nın geleceğinin tamamen sona erdiğini simgeler. 1952'de dönemin Türk hükümeti tarafından Osmanlı hanedan üyelerine bir af çıkarılmış ve bazıları Türkiye'ye dönme imkanı bulmuştur. Ancak bu dönüşler Osmanlı İmparatorluğu'nun asıl varisleri olmaktan çok kültürel ve tarihsel bir miras temsil etme çabasına olmuştur.